Değerli dostlarım, yeniden hoş geldiniz, yeniden hoş buldum. Kanalda sizleri görmekten büyük keyif alıyorum. Yorumlarınızı dikkatlice okuyorum. Hepiniz baş tacısınız. Yine yeni bir videoya başlayacağız. Kanala abone olmayı, izlediğiniz video ve izleyeceğiniz videolarıma beğeni yapmayı, hype puanı vermeyi, vaktiniz varsa videoların altına yorumlarınızla bana ulaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Efendim ben e, Feriköy gibi bir kenar mahallede büyüdüm. Yani bir gecekondu semtiydi orası. O yüzden de e, hanımlı beyli muhabbetler benim çocukluğumda çok geçerli değildi. İşte semt raconu. Daha sonra girdiğim camianın içinde de e, birbirinden ünlü sanatçılardan, ablalarımdan, abilerimden hem e, efendiliği, kibarlığı hem de yeri geldiğinde ağız bozmayı öğrendim. Yani e, çok sevmem, her zaman kullanmam ama yerine denk geldiği zaman da hani e, affınıza sığınıyorum, ne olur küfür etmeyi iyi bilirim. Öyle şeyler yaşıyoruz, öyle şeylerin içinden geçiyoruz. İnsanlar öyle şeyler söyleyip sinirlerimizi zıplatıyorlar ki küfür etmemek elde değil. Bakın diyorum, sistemden falan bahsetmiyorum. Çünkü dalga geçiyor birileri bizimle. Yaşantımızla, ekonomimizle, içinden geçtiğimiz dar boğazla ve dönüp de bize günde yirmi bin lira harcarsanız gayet de güzel geçinirsiniz deyince insanlar, işte o zaman bu dil e, kibarlığın ötesinde bir hal alıyor kendince. Kimden bahsediyorum? Hepiniz okumuşsunuz ve görmüşsünüzdür. Gereksiz bir şekilde hayatımızın ortasına sokulan Şeyma Subaşı'ndan bahsediyorum. Acun Ilıcalı'nın alıp bir yarışmadan alıp kendisine eş statüsünden şöhret ettiği, daha sonra da influencer diye hayatımıza girdiği, yüzlerce binlerce hanımefendinin, genç kızın merakla takip ettiği, acaba bu şimdi ne yapacak diye her adımını dikkatle izledikleri bir gereksiz insandan bahsediyorum. Gereksiz insan diyorum. Şöyle, aslında insanoğlu bu yeryüzüne gerçekten önemli bir varlık olarak gönderilmiş. Düşünme yetisi var, konuşma yetisi var, duyma yetisi var, becerileri var. Bizi diğer canlılardan ayıran çok vasıf vermiş Cenab-ı Allah bize. Ama aramızda maalesef ki olgunlaşamamış, yetişememiş insanlar da var. İnsanların yirmi beş bin lira gibi bir asgari ücret dilimiyle geçinmek zorunda olduğu, aile baktığı, çocuk okuttuğu, işte ev giderlerini karşıladığı, yaşamak zorunda olduğu bir parayla hayat sürdürmeye çalışanlar varken bu hanım kızımız Günlük, bakın günlük yirmi bin T L harcarsanız gayet de güzel geçinirsiniz diye akıl veriyor insanlara. Hani aklı kendine yetmiyor, aklı evvelin bir de bize akıl veriyor. Şimdi o zaman bunu okuyunca hani dilin ucuna kadar geliyor ama işte küfür günahtır, edepsizliktir, ya sana da yakışmıyor dedikleri için ben de yutkunarak e, kendime sahip olmaya çalışıyorum. Birçoğunuzun da olmadığını biliyorum aslında ama ben işte burada yayın yapınca her yaş kesiminden insan izleyince verilecek cevap var da vermemeyi tercih ediyorum. Sonra kendi kendimizi sorguluyorum. Diyorum ki biz yani, yani sizler de bir tarafından tuttuğunuz için bu işin ama biz de ya arkadaş hiçbir vasfı olmayan, resim yapmayan, şiir yazmayan, şarkı söylemeyen, müzikle uğraşmayan bir yarışma programına katıldığı, sırf güzel olduğu için yarışmanın prodüksiyonunu yapan adam tarafından önce sevgili sonra eş ilan edilen bu kadın geldi günlük hayatımızın ortasına şak diye oturdu. Biz gazetecilerde buldumcuk yavrusu hani ee, misali Allah'ım ya Rabbim öldük bittik kadına hiç demedik ki ya arkadaş bunun bu kadar alınacak pullanacak neyi var? Bizim gazetelerimiz, bizim televizyonlarımız, bizim yayınlarımız çok değerli. Biz buralarda Türkiye'nin çok önemli isimlerini, sanatkarlarını, zanaatkarlarını, müzisyenlerini, ressamlarını, şarkıcılarını, yazarlarını konu edecekken bu kadın hangi vasıfla yayınlarımızın sürmanşetlerinde, manşetlerinde yer alıyor demedik. Biz demediğimiz gibi yayın müdürlerimiz falan da demediler. Demedikleri için de güzel kadın kontenjanından hayatımıza girdi. E sizler de e, sosyal medya vasıtasıyla aman ne takmış takıştırmış, ne sürüştürmüş, hangisini giymiş, hangisini çıkartmış falan diyerek bizim böyle bir zayıf kadına karşı şeyimiz var ya, zafiyetimiz var ya, ondan kaynaklı bir de e, dedikoducu bir yönümüz var. Ne yapıyor, ne ediyor falan deyip böyle başımıza tac ettik. Sonra bu insanlar bizimle dalga geçmeye başladılar. Yurdum insanının dediğim gibi az önce söyledim. Hiç de öyle şey yapmıyorum. Hani e, dramatik olsun diye söylemiyorum. Vallahi billahi. Büyük bir kesimi e, yaşantısıyla ilgili büyük sıkıntılar yaşıyor. Yani e, memleketin yarısı yiyecek ekmek bulamıyor. Yarısı çocuğunu okutacak para derdinde. Kimisi geçinecek derdinde. Ay başını zor ediyor insanlar. Sonra bir kadın çıkıyor. Kocalarının, sevgililerinin, işte hayatına giren adamların ekonomileriyle bizimle dalga geçiyor. Günlük yirmi bin lira harcarsak gayet de güzel geçinebiliyormuşuz.
Sonra düşünüp diyorum ki ya ne derdimiz var bizim, işte kadın çözdü meseleyi. Yani ekonomistlere, ekonomi profesörlerine falan bir ihtiyaç yok ki. Ya yaşamın sırrı iki dudağının arasında, takmış takıştırmış, sürmüş sürüştürmüş, çıkmış. Demiş ki e, günlük yirmi bin lira harcayın. E, geçinin kardeşim, yani vallahi namkörüz ya. Yani kadın kısadan bize bu hayatı nasıl yaşayabileceğimizi, bizim nasıl bir e, refah ve mutlu hayat sürebileceğimizi iki cümleyle anlatmış. Günlük yirmi bin liraya ihtiyacımız var sadece. Hani nereden arttırsak yani boş yere harcamayın bu parayı. Şimdi hafta sonu tiyatro, sinema, işte bir tane kitap falan, hani bir ya kardeşim günlük yirmi bin lira harcayacaksınız ve mutlu olacaksınız. Bu kadar basit. Mutluluğun formülü bu. Hani Abidin'in resim yapmasına falan ihtiyaç yok. Mutluluğun resmini çizmeye ihtiyacı yok. Sadece günlük yirmi bin lira. Her şey var. Günlük harcayacak yirmi bin liramız yok. Ağam bizde dalga geçiyor. Gereksiz başımıza çıkarttıklarımız, gereksiz ilgi duyduklarımız, ilgi gösterdiklerimiz, gereksiz alıp bağrımıza bastıklarımız bizimle dalga geçiyor. Karımızla dalga geçiyor, çocuğumuzla dalga geçiyor, soframızdaki üç e, parça ekmekle bir tas çorbaya dalga geçiyor. Geçiyor da geçiyor. Çünkü onlara göre hayat günlük yirmi bin lira. Ve öyle bir e, yaşamı süren insanların dönüp buradaki fakir fukaranın masasında ekmek var mı, çorba var mı, sabah kahvaltı var mı, okula giden çocuğun beslenme çantasında elması var mı, armudu var mı düşünmüyor. İşte dün iki gün oldu şurada. Van'da bir okulda öğlen yemeği etkinliği düzenlenmiş. Çocuklar ailelerinden yüz T L getiremedikleri için sınıfta o parayı bulanlar lahmacun yerken bir kısmı da oturmuş öyle onlara bakmış. Şimdi bu öğretmene de küfür etmek istiyorum mesela. Hani buna söz söylemek istemiyorum. Vallahi bak ağız dolusu küfür etmek istiyorum. Çünkü hak ediyorlar. Ama işte diyorum ya, Allah korkusu var, küfre günah demişler. O yüzden de böyle bir yutkunuyorum, geçiyorum. Ya arkadaş, ola ki sınıfında beş öğrenci, dört öğrenci, üç öğrenci neyse yüz lira getiremediler. Ya arkadaş, madem ki böyle bir etkinlik yapıyorsun, okul aile birliğinden, okul yönetiminden ya da sınıfta bunu verebilecek çocukların ailelerinden onları mahrum etmemek, o mahcubiyeti onlara yaşatmamak ve bunu da bir fotoğraf karesine dökmemek için niye girişimde bulunmuyorsunuz? Siz nasıl eğitimcisiniz? Size nasıl güvenip evlat teslim edeceğiz? Siz nasıl geleceği tahsis edecek çocuklar yetiştireceksiniz? Siz nasıl bu çocukların başında onlara yol gösteren birer ışık olacaksınız? Nasıl olacak bu iş?
Yani hadi şimdi gelin sizin sırtınızı sıvazlayayım ya da buna aymaz bir öğretmen diyeyim diyemiyorum. Vallahi küfretmek istiyorum. Hem de ağız dolusu etmek istiyorum. Başka türlü çünkü hırsımı alabilme şansım yok. Sizler şanslısınız, etmişsinizdir bile o haberi okuduğunuzda. Ama işte ben size yayın çektiğim için dediğim gibi her yaş kesiminden de e, kardeş izlediği için beni e, etmiyorum. Ya bu da nasıl abi neler söylüyor demiyorlar ama vallahi şuram öyle söylüyor, yani içim öyle söylüyor. Sonra yine bir okulda e, öğlen arası e, velilerin bahçede çocuklarıyla zeytin ekmek yediğini gördüm. Yani niye öyle bir duruma sokmuşlar onları? Ee, geldiğimiz yüzyılda yani Avrupa'nın bize gıpta ettiği bir dönemde okullarımızdan niye böyle şeyler görüyoruz? Halbuki bak Şeyma Subaşı kızımız ya mutluluğun formülünü bize milyonların elindeki akıllı telefonlarda kullandığımız Instagram aracılığıyla ve medya aracılığıyla duyurdu. Günlük yirmi bin T L harcayacağız. Mutlu olacağız. Ya kardeşim siz de yani çok şey bekliyoruz biz de. Hep birileri böyle bizi mutlu etmek için bir şeyler yapsın falan. Hayır. Ha, günlük yirmi bin T L ya. Yani o kadar da değil. Kendi kendimize yapıyoruz. Halbuki kız bütün bizi düşünmüş bak. Hani mutluluğumuzu düşünmüş. E, yüzümüz gülsün istemiş. Hani bir mutlu olalım demiş. Bunları unutun bu kadar. Ya, yirmi bin T L ya. Allah akıl fikir versin. Gerçekten söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ama e, hani bir taraftan eğleniyorum, kakara kikiri yapayım diyorum ama bir taraftan da bu gerçekleri görüp bazen kendimize de çok kızıyorum ki biz bu işte çok suçluyuz. Biz medya olarak özellikle şu sosyal medya hayatımıza girdiğimizden beri onlar da bazı şeyleri gözümüze sokuyorlar ama biz de çok gereksiz insanları baş tacı ettik, baş tacı edilmelerine vesile olduk. O yüzden hani çuvaldız ve iğne e, hani bize mi batar, size mi batar orasını bilemem ama kime ne batarsa batsın can yakmalı. Gereksiz insanların omuzlarımızda yük olarak doluşmalarına müsaade etmemeliyiz. Hani birazcık daha cesur, filmini beğenmediğiniz, işte ne bileyim kitabını beğenmediğiniz, yazısını beğenmediğiniz insanlara tavrınızı koyun. Bu insanları hayatınızdan çıkartın. Çünkü onlar gerçekten bizimle dalga geçiyorlar. Bizim cebimizden harcadığımız ekonomilerle bir yere gelip kendilerine bir hayat düzüyorlar. Ve işte o hayatların karşılığında da bir elleri yağda, bir elleri balda bizimle de dalga geçiyorlar. Günlük yirmi bin T L harcayın ve mutlu olun. Ya bu kadar mesele. Peki günlük yirmi bin lira harcayabilecek ve o mutluluğa erişebilecek insanlar neredeler?
Neredeler abi bu insanlar? Yani bilmediğimiz bir ülkede mi yaşıyorlar? Patagonya'dalar mı bunlar? Neredeler? Bu ülkenin insanlarının günlük yirmi bin lirayı bırak, günlük yirmi T L harcarken bile eli titreyen insanlar var. Yani otobüse, metrobüse, minibüse harcadıkları parayı gıdım gıdım alt alta koyup kendilerine verilen yemek kartlarıyla ev alışverişi yapan insanlar var. Okulların açıldığı iki buçuk ay oldu. Hala çocuğuna okul defter kitabı alamamış insanlar var. Yani bütün bunların var olduğunu nasıl göz ardı edebiliyor bu insanlar? Bu ülkenin büyük bir gerçeğine nasıl göz kapatabiliyorlar? Yani onlar için bu çok kolay. Çünkü harcadıkları para kendilerinin parçası değil. Kadın her ay Acun'dan aldığı tazminatla bir eli yağda bir eli balda geziniyor. O ülke senin, bu ülke benim geziyor. Sonra da oturup benim ülkemin insanının gözünün içine baka baka siz aptalsınız diyor. Bunun Türkçe karşılığı bu. Günlük yirmi bin T L harcayıp e, mutlu olun dediğinizde karşınızdakini bundan daha aşikar aptal yerine koyma şansınız yok. Türkçe karşılığı bu. Bilmiyorum, içinizde bana kızanlar vardır şimdi yine hani ya falan filan diye. Ama ne olur gerçeklerden kaçmayın. Hak eden insanları baş tacı edin. Hak eden insanların kitaplarını okuyun. Hak eden insanların e, videolarını izleyin. Hak eden insanların filmlerine itibar edin. Tiyatrolarına gidin. Hak eden insanları gerçekten hayatınızda popüler edin. Onun dışındakilerin hepsinin hayatınıza yük olduğunu ne olur unutmayın. Ya bu insanlar vasıfsız insanlar, sıradan insanlar. Biz çok fazla ilgi gösterdiğimiz için sayemizde popüler olup üstümüzden para kazanıyorlar. Biz onları şımartıyoruz. Biz yapıyoruz onlara bunu. Yani bugün kadını getirsen, eline dikiş iğnesiyle ipliği versen yemin ediyorum iğneden ipliği geçiremez. Düğme dik desen dikemez. Ya makarna haşla desen haşlayamaz. Bu kadarlar. Bu kadarlar yani. O yüzden e, kimlerin bizim sırtımızda yük olması, bize ağırlık olması gerektiğinin artık farkına varmalıyız. Aksi takdirde yediğimizle, içtiğimizle, günün sonunu zor getirdiğimiz bu hayatta birileri karşımıza geçip de günde, günde yirmi bin T L harcayın ve mutlu olun diyorsa bunların yüzüne tükürmemiz lazım bizim. Ya öyle bir tükürmeliyiz ki Ya Rabbi şükür diyememeliler. Yağmur yağıyor zannetmemeliler. Utanırlar mı bilmiyorum. Onlar da çünkü utanma duygusunun da kaldığını zannetmiyorum. Utanıyor olsalar o utanma duygusu e, Vücut bulsa onlar da zaten bunu söylemezler. yirmi bin T L. yirmi bin. yirmi yedi bin lira değil mi şey, asgari ücret? Ben emekliyim. Benim emekli maaşım mesela yirmi bin lira. yirmi bin T L. Ya benim otuz gün boyunca devletin bana emekli olarak verdiği parayı ben mutlu olmak için ha, harcayacağım bir gün. Ne diyeceğim ondan sonra? Hayat bir gün, o da bugün. Öyle mi? Sonra yirmi dokuz gün aç bilaç. Taş kaynatıp yiyeceğiz. Formül bu yani. Gerçekten insanların bizimle dalga geçmelerine müsaade etmeyelim. Onurumuzu, gururumuzu kırmalarına müsaade etmeyelim. Bizi aptal yerine koymalarına müsaade etmeyelim. Ben bunu herkes için söylüyorum. Yani elbette ki görsel dünyanın içinde kendimize göre iyi bulduğumuz, güzel bulduğumuz insanları payelendireceğiz, seveceğiz. Ama bir taraftan da hak edenlere bu payeyi verirsek ve bu insanları hayatımıza öyle alırsak onların da e, bunun hak ettiklerine inanmaları lazım. Biz gereksiz bir sürü insanı başımıza çıkarttık. Özellikle bu sosyal medya vasıtasıyla fenomen adı altında bir sürü insana dünyanın parasını kazandırdık. Ya bunlar hayatımızda yokken benim kadınlarım, benim kız kardeşlerim, ablalarım, annelerim makyaj yapmayı bilmiyorlar mıydı? Yani bir yere giderken süslenmeyi bilmiyorlar mıydı? Bunlar sayesinde mi öğrendiler? Ama onlar bunları çekerek sayenizde zengin oldular. Katlar, yatlar, araba sahipleri oldular. Hayatları düzene girdi. Yani kimileri güzellik merkezi açtı. Yani hayatlarının hikayelerini bir de biz de size sunuyoruz da. Daha düne kadar Demet Akalın'ın fotoğrafçısıydı. Ama bugün çocuğu kapıdaki üç tane spor otomobilden hangisine bineyim diye düşünürken benim gariban vatandaşım da çocuğunu beş sokak arkadaki okula yağmurda, karda, kışta yürüyerek götürüyor. Ha? Ondan sonra da gel küfretme. Olacak gibi değil ama söylüyorum. Kim yapıyor bunu? Biz yapıyoruz. Dönüp baktığımda hani e, bizim sebebimiz, biz sebebiz bunlara. Bu sebepten kaynaklı da bunlar bizle dalga geçmekte haklılar. Çünkü oraya geldikçe kendilerini önemli zannediyorlar. Biz de onların sırtını sıvazlaya sıvazlaya ağam paşam yapıyoruz onlara. Sokakta dolaşırlarken aramıza karıştıklarında onlara önemli insan muamelesi yapıyoruz. Onlar da gerçekten kendilerini önemli zannediyorlar. Onlar da kendilerini gerçekten değerli zannediyorlar. Halbuki diyorum ya size, vallahi billahi verin ellerine iğne ipliği, iğneden ipliği geçiremezler. Geçiremezler. Bir düğmeyi dikemezler. Makarna pişiremezler. Yok öyle bir yetileri. Ama Şöhretler, popülerler sayemizde o kalabalığı biz sağladığımız için onlara bir sürü de paralar akıtıyor insanlar onlara. Reklam çatısı altına niye? Çünkü karşısında kalabalık var. O kalabalık onu alıcı oradan takip ettiği için reklamcı da diyor ki ya bunun bu kadar takipçisi var ya, yani takip edersin abi. Mesela misal söylüyorum. Bedri Baykam'ı takip edersin. Adam ressamdır. Resimlerini paylaşıyordur. Ya ne bileyim işte e, yani e, bir gazeteciyi takip edersin. üç beş fikir yapıyordur. Bir şairi Ahmet Selçuk İlkan'ı takip edersin. Şiir videoları çekiyordur. Misal söylüyorum, Coşkun Sabah'ı takip edersin. Coşkun Sabah oraya şarkılarından, bestelerinden koyuyordur. Hatıralar anlatıyor. Anladın mı? Bir şey, bir değer katıyordur adam oraya. Yani alimler var, din hocaları var. Bir şeyler söylüyorlar. Dillerinin döndüğünce bize e, kitaptan, e, hadisten, peygamberden, Allah'tan bahsediyor. Bir şeyler alıp deriz ki ya adam karşılığında bir şey veriyor bize, bunu takip edeyim. Bugün belki değerli bir şey anlatır oradan da. Ben de alırım, kulağıma küpe yaparım hayat. Ne yapıyor abi bu adamlar? Ne yapıyor bunlar? Yani ne katıyorlar hayatımıza? Hiçbir şey. Sonra gözümüzün içine baka baka ya bunlar salak, ben bunlara ne söylesem bunlar bunu yerler. Harcayın günlük yirmi bin T L, mutlu olun. Ya işte bu kadar. Eğer bizim bu yumuşak tavrımızı, bizim bu vicdanlı tavrımızı, bizim bu insani tavrımızı fark etmeseler bize bunu söyleyemeyeceklerdir ki bunu söylediğim an ana avrat üstümden geçerler. Etmedikleri küfür kalmaz bunların. Ama o biliyor ki bu söylediğine altında şak şak yapacaklar. Alkışlar yapacaklar. Öpücükler, çiçekler, böcekler atacaklar. O da yarın kapacak bir tane kampanya, indirecek parayı. Sonra dönecek diyecek ki harcayın kardeşim günlük yirmi bin lira. Parası olan harcasın yirmi bin lira. Ben emekli adamım. Ayda devletin verdiği para yirmi bin lira. Benim gibi benden beş altı bin lira, yedi bin lira daha fazla alan, asgari ücrette çalışan, sabahın köründe yollara dikilip akşamın bir yarısına kadar iş yerinde dirsek çürüten, eve geldiğinde de elektriğini, suyunu, kirasını, doğalgazını, çocuğunun okulunu sofrasına koyacağı beyaz peyniri düşünen insanların günlük yirmi bin lira, elli lira harcarken kılı kırk yardıklarını bile bile eğer birileri bize günlük yirmi bin lira harcayın, mutlu olun diyorsa onlara yazıklar olsun. Bundan daha fazlasını söyleyip de keyfimi de kaçırmayayım. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kendinize, çevrenize ve ailenize iyi bakın. Lütfen videoya beğeni yapmayı, kanala abone olmayı, hype puanımı eksik etmezseniz memnun olacağımı biliyorsunuz. Mesajlarınızı bekliyorum. Yeniden buluşuncaya kadar Allah'a ısmarladık.